Ama olsun. Hadi girelim. Bismillahirrahmanirrahim.
Ama bak böyle inmiyor aşağı, çok garip.
Aa, o sıkıntılı işte.
Çok az iniyor. Wow.
Oh my god. Ben umarım arkadaşlıktan çıkarmamıştır. Yalnız mikrofona çıkmış. Merhaba bayanlar, baylar. Ya çalışıyor mu ya? Birisi geldi ama hiçbir şey yazmıyor. Selamun aleyküm. Bir şey diyeceğim. Ben de bu kız çarpık. Bir şuraya baksana bir. Şuraya bak bir. Çarpık. Şu anda açık. Üç kişi var bir de. Bir şeyler yapın. Kızın çarpıklığı gitti. Ne kadar güzel bir kelime kurdum ben.
Kelime kurdum. Türkçen kaydı.
Cümle, cümle, cümle.
Türkçen kaydı.
Evet, biraz sıkıntılı Türkçemiz. Bunu da Karo hediye etmişti.
Şu sesi kısacağım.
Kimse de yok. Ay ses açıkmış.
Ha tamam, ses şu an.
Selam. Neyse konuşayım. Bana arkadaşlık isteği gönderebilirsiniz. Merhaba. Efendim. Şey.
Öylesine. Ben de dans edeceğim.
Alıştım biraz.
Aferin sana. Senin dans müp. Marcela. Oh my god Marcela. Yayın durdurup bakabilirsiniz. Ya şu kız. Şu gülen yüzleri kullananlar çok gıcık oluyorum. Bilmem, Brawl Stars falan var. Devam edelim. Oh my god Marcela, Marcela. Merhaba. He. Aa, ben niye farklı dans ediyorum? Tövbe. Bakıyorum.
Gösteremedim bir dakika. Bak.
Bakayım. Aa, aa, aa. Aa, çok iyi. Yok, şu anda PKX'de oynuyoruz. Hmm. Yok, moderatör yapmıyorum, asosyal. Ana hesabından gel. Sen. Sen bir. Bilmem. Oynamayız. A. A. Neyse. İyi misiniz?
Sana şaşırıyorum.
Tövbe, ne oluyor?
<gasps> Bu benim kombinimi çalan kız.
Şuraya bakayım.
Bak.
Sen de benim kombinimi çalmışsın.
Ben seni görmeden çaldım.
Hani? Ay evet. Merhaba. Merhaba. Olay ne? Yo, öylesine oynuyoruz. Olay yok.
Nerede o yüzler? Yeni gelen yüzler çok müp bu arada. Mük değil yani müp. Bulamıyorum ama şu anda. Ha bakın. Çok müp. Merhaba. Merhaba. Kimse iyi değil burada. Olay varmış. Kombin.
Kim?
Hoş geldin Berak. Kim? Büşra ablamız sinirlendi.
Çalmış kombinimi. Başka kim var?
Yanımda şu anda ablamız.
Kombinimi çalmış.
Büşra, Portekiz kişiler geliyor yayınıma. Soslarda kurdum. Bu hoş değil. Çok ayıp. Evet çok ayıp. Özür diliyor.
Tamam, sağ ol diyeyim.
Sagol.
Sağ ol.
Tamam. Ne çok ayıp. Neşeli ayıcığım var. Ama doğa ayıcığım da var. Evet kullandık. Sagol ne de.
Ah, benim de magmatik ejderham var.
Magamatik.
Kıskanç.
Magamatiko.
Magmatik ejderha ne verirsiniz?
Beni hatırladın mı? Ben de hatırladım.
Kombin değiştireceğim.
Degistir.
Evet, partime gelmişti bu kız. Partime gelen kız.
Pislik.
Partime gelip kombinimi çalan kız.
Berak'ı da davet edelim. Gel Berak.
Yeter. Lucoslu.
Asosi'yi de davet edelim. Asosi. Nazo kimdi ya? Asosi. Selam.
Yeter.
<laughs> Hayır. Bu
Teşekkürler.
sinirlendi. Bana.
Sorun değil.
Yapayım online. Bildirimleri açsana. Açsana. Büşra. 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 Anladım.
Bir dakika.
<laughs> Neyse ya, yok bir şey. Lucosli. Luxoki. Lusosli. Gitti işte. Okuyamıyorum adını. Yo, hala buradaymış. Edeyim. Çok ayıp Asya'sı. Çok ayıp. <laughs> Ben de şey. Sen de kız.
Ben hayır. Ben hayır.
Asosi. Çok ayıp Asosi.
Sen.
Çıkarmışsın Büşra'yı.
Sen.
Yok benim play kodum. İkiniz de birbirinize sen diyorsunuz.
Ya ben değilim.
Zeki arkadaşlarım.
Ben hayır.
Üzül üzül.
Hayır.
Asosi. Bu da sen diyor duruyor. <gasps> Küstüler birbirlerine. <laughs> Neler ogulluyor. Bugün benim Türkçem kaydı.
He. <laughs>
He ne ya?
Ben hayır.
Neyse kabul edeyim bari isteğini.
Yapayım. Zaten oldum online. Ben online olmak.
Asus beni çıkarmış. Ben çıkarmadım. Bana ne, ben çıkarmadım.
Ay.
Bana ne ya?
<laughs>
Bak kaldığım yerden devam ediyorum.
Aa. Bineceğim.
<laughs> Hayır ne ya?
<laughs> Yayında birileri yok en azından. Nerede araban? Araban nerede?
Çıkardım.
Hani?
Harika.
<laughs> Ay, ay, daha gülerdim de. Ne yazmış?
Ben orada kaldım yalnız.
İcin Garsılastın. Tövbe estağfurullah. Berak. Binemiyorum arabanı. Berak. Berak. Lan. Büşra. Sen niye Berak'ı arkadaşlıktan çıkarttın? Ay Asosi pardon. Acaba kim çıkarttı? Emin misin? <laughs> Sesin umarım gitmiyordur. Neyse devam edelim. Berak düşünüyor. Burası bir boşaldı ya. Asosi burada kızıyor kendi kendine. Bismillah bana geliyor. Merhaba. <laughs> Ya benimle derdin ne? Allah Allah. Git tövbe estağfirullah.
Berrak onlar çıldırıcı birader diyor.
Ya ben çıkarmadım. Yalan atıyor. Şey ne? Yalan atıyor bana. Kuru iftira.
<laughs> Kim çıkarttı diyor Astosi'de.
Ya ben çıkarmadım. Sen çıkarmışsın.
Bence yayında değil ama şu anda.
Öyle.
<laughs> Herkes Astosi'ye saldırıyor. Tamam. Tanıyorsun. Selam. Selam. Evet arkadaşlar. Biz bugün okula geç kalacağız. Şimdi bu bana kızıyor, tövbe estağfurullah.
Olan sana oldu.
<laughs> Harbi ya. Berrak ablamız çok rahat. Tamam, vurmayak da. Olabiliriz. İstek atarsanız kabul ederim.
Merhaba. Görüşürüz. Kimin kanalına abone olmuş tabii. İsterim. Ya isterim. Ha. Tamam. Az önce dondurdum. Ekranda gösterdim. Tekrar göstereyim. Şurada gözüküyor. Attım istek. Berrak da sağ olsun. Ağaçta duruyoruz. Arkadaşlar ben yayını kapatmalıyım. Görüşürüz.